Merhaba gençler. Güzel bir parabol sorusuyla karşınızdayız. Sorumuzda koordinat düzleminde x eksenini x bir ve x iki apsisi noktalarda kesen bir parabol denklemi verilmiş ve grafiği de şekilde gösterilmiştir. Şimdi şeklimizi incelediğimiz zaman tepe noktasının koordinatlarına R, K diyelim. Şimdi burada tepe noktası apsisi şurası R. Parabol üzerindeki P noktasının apsisi de üç. Şimdi şurası da başlangıç noktası. Şimdi dikkat edersek bizim tepe noktasının apsisi sıfırdan büyük, üçten küçük. Öncelikle tepe noktasının apsisini R'yi bulalım. Eksi B bölü iki A. Yani eksi B katsayısı M eksi bir bölü iki çarpı A katsayısı bir. Yani tepe noktasının apsisi eksi M artı bir bölü iki elde edilir. Şimdi verilen eşitsizlikte R'yi yerine yazarsak sıfır küçük eksi m artı bir bölü iki küçük üç. Eşitsizliğin her tarafını artı iki ile çarparsak sıfır küçük eksi m artı bir küçük altı elde ederiz. Şimdi artı biri eşitsizliğin her iki tarafına eksi bir olarak atarsak eksi bir küçük eksi m küçük beş. Her tarafı eksi ile çarparsak işaretimiz yön değiştirir. Eksi beş küçük m küçük bir. Şimdi birinci eşitsizliğimiz m'in alacağı değerler eksi beş ile artı bir arasında. Şimdi tepe noktasının ordinatı K'ya baktığımız zaman şurada da F üçü gördüğümüz zaman şunu söyleyebiliriz. K değeri yani tepe noktasının ordinatı F üçten küçük bir defa. Şimdi tepe noktasının ordinatını bulurken de K'yı bulurken de kullanacağımız formüllerden biri de şuydu. dört A C eksi B kare bölü dört A formülünden yararlanıyordu. Yani bunu da düzenlersek C eksi B kare bölü dört A. Diğer bir alternatifimiz de tepe noktasının apsisini götürüp fonksiyonda x gördüğümüz yere yazarsak yine K'ya ulaşıyordu. Şimdi buradan K'yı C değerimiz sabitimiz M eksi B dediğimiz katsayımız m eksi birin parantez karesi bölü dört çarpı bir. Buradan K değeri m eksi m kare eksi iki m artı bir bölü dört demek. Payda eşitlemesini yaparsak dört m eksi m kare artı iki m eksi bir bölü dört. Şimdi buradan da K Eksi m kare artı altı m eksi bir bölü dörde eşit. Şimdi bizim k değeri f üçten küçüktü. Buradan da f üçü bulalım. F üç yani verilen fonksiyonda x gördüğümüz yere üç yazarsak üçün karesi artı üç çarpı m eksi bir artı m. Buradan da f üç dokuz artı üç m eksi üç artı m. Yani f üç değerimiz buradan dört m artı altıya eşit oluyor. Şimdi k değeri f üçten küçükse eksi m kare artı altı m eksi bir bölü dört küçük dört m artı altı. Şimdi şu paydadaki dörtten kurtulmak için eşitsin her iki tarafını dört ile çarpalım. Eksi m kare artı altı m eksi bir küçük on altı m artı yirmi dört. Bütün ifadeleri sağ tarafa atalım. sıfır küçük eksi m kare artı m kare geçer. Artı altı m eksi geçerse artı on m artı yirmi beş. Yani sıfır küçük m artı beşin parantez karesi. Şimdi m artı beşin parantez karesi her durumda sıfırdan büyük. Sadece m'in alamayacağı tek bir değer var. M artı beş neye eşit olamaz? sıfıra eşit olamaz. Buradan da m değeri eksi beş olamaz. Şimdi burada devam etmemiz gereken bir nokta daha vardı. Bizim buradan f üç değerimizi bulmuştuk. F üç değerimiz x eksenin altında olduğu için sıfırdan küçük mü? Evet. F üç değerimiz dört m artı altı sıfırdan küçükse dört m küçük eksi altı. Buradan da m küçük eksi üç bölü iki. Bir eşitsizliğimiz bu. Biri de buna eşitti. Şimdi burada dikkat edersek bizim iki eşitsizliği birleştireceğimiz zaman eksi beş küçük m küçük bir ve m küçük eksi üç bölü iki. Bunları birleştirdiğimiz zaman bizim m aralığı eksi beş küçük m küçük eksi üç bölü iki elde edilir. Şimdi bu aralıktaki tam sayılarımız m eksi dört, eksi üç ve eksi ikidir. M'in alacağı değerlerin toplamı da eksi dokuz. Sorumuz burada bitiyor gençler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Teşekkürler. İyi çalışmalar.